Hı. Bak bunun deseni güzelmiş. Buna çalışalım.
Tamam abla.
Selamün aleyküm.
Cemal.
Ne oldu gelin kız? Niye şaşırdın öyle ya? Yani kayınbiraderin olarak bir acı kahveni içmeye gelmiş olamaz mıyım?
Geç otur buyur. Nasıl içersin kahveni?
Hadi orta olsun.
Nurcan bir orta kahve yap.
Hemen abla.
İşler yolunda ha. Ali'yi fitledin fitledin saldın üstüme. Babamı da tavladın. Siz konağın gözde çifti oldunuz. Cemal da it oğlanı.
Ne diyorsun sen be? Benim kimseye fitlediğim falan yok.
Dur ya kızma hemen ya. Sen de hemen fevrileşiveriyorsun ha. Allah kardeşime sabır versin vallahi. Kız sen eskiden de mi böyleydin? Ali'ye de böyle çemkiriyor musun sen? Sağ olasın bacım.
Afiyet olsun.
Fakat helal olsun ha. Vallahi çok takdir ediyorum ben seni. Geldin intikam ayağına, Safiye'den fazla vuruldun eve. Helal olsun ya, böyle devam etsin. Sen yarın öbürsü gün konağı da üstüne yaptırırsın. <laughs> Vallahi ya, inanıyorum ben sana. Var sende o potansiyel kız.
Kes sesini.
Ah! Yaktın beni Mavi. Maviş. Eğer ben bu kahveyi içeydim, 40 yıl hatırı olacaktı. Ama şimdi 40 yıl senin burnundan getireceğim.